Giden herkesin arkasından ağladı. Ve ben bunların hepsini gördüm. Ve geçen sene bunu bana yaptığını. Şimdi anlıyordur umarım ne demek.
Tek başına kalmak
Artık bana yakın olan insanlardan bile darbe almaya hazırlıklıyım. Ben adadayken her şekilde Hasan'dan daha yakın olmak isterim sana.
Ünlüler takımının iyi olmak adına gönderdikleri yarışmacıları toplayıp bizim karşımıza getirin. Bana göre efsane bir takım elemişler.
Sizi buradan alıyoruz. Götürüyoruz bir sofraya. Sofrada güzel bir yemek yiyeceksiniz. Kiminle yiyeceksiniz oraya geliyor.
Kim o?
Herkesin en sevdiği şu anda Dominik Cumhuriyeti'nde.